Bir perşembe akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz videoya. Evet, şöyle bir terminalde terminalde yükselenlere baktığımızda Dent, Dent bir anda iki katı verdi ama geri çekildi. Uzun bir aradan sonra aşağı yukarı bir buçuk yıl, bir buçuk yıl sonra Dent ilk kez hareket etti. Herkesin bir anda gözü Dent'e mi çevrildi? Şöyle videonun akışına bakacak olursak bir küresel piyasalardaki son durum, majör endeksler, dolar endeksine bakacağız. Altında son durum ne? Bitcoin'de son durum ne? Ve herkesin merak ettiği hangi altcoin'lerde fırsatlar var? Hepsine tek tek bakacağız ama ondan önce şöyle kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına da incelememizi istediğiniz coinler ya da sorularınız varsa yazın, hepsini tek tek cevaplıyoruz. Evet, Aralık ayı bize biraz uğursuzluk geldi. Yani en aşağı karı yani yüzde altmıştı yüzde yetmişte pozisyonlarımızı kapattık ama öyle Ekim Kasım ayındaki olduğu gibi güzel dört beş katları yapamadık. Daha doğrusu piyasada hiçbir coin öyle sert bir yükseliş yapmadı. Neyse, küresel küresel piyasalarda son durum ne? Evet, S and P, Nasdaq ve diğer ülkelerin küresel majör endekslerine baktığımızda kırmızılıklar hakim. Bu da bizim piyasaya yansıyacak. O zaman dolar endeksi yükseliyor mu? Şöyle bir baktığımızda ee, dün itibariyle bir yükseliş, bugün hafif de olsa bir geri çekilme var. Özellikle daha öncelerde söyledik, şu yüz üç bandı altında bir kapanışlar yapmamız lazım. yüz üç nokta beş ya da yüz üç nokta altı bandı altı kapanışlarda riskli varlıklar daha sert e, hareket eder. Yıl sonu rallisi, yıl sonu rallisi en pozitif altında, yani tablo en pozitif altında ikili dip, ikili dipten sonra güzel bin sekiz yüz dolar hedeflerini söylemiştik. bin sekiz yüz üzerinde duran bir altın daha da yukarı yönlü hareket edeceği anlamına gelir. Uyumsuzluklar veriyor, veriyor ama şu tabloyu özellikle R S I bir altmış üzeri kapanış yaparsa altında daha sert hareketler bekleyeceğimi daha önce e, söyledik. Neyse, şöyle bir neye geçelim? Bitcoin'e. Bitcoin'de son durum ne? Şöyle bir tablomuzu büyütelim hızlıca. Yani Bitcoin'de bir değişen bir durum yok. Evet. Yani aşağı yukarı burayı artık şu, yani şu an bir yüzlerinde kapatmamız lazım. Yani bin altı yüz e, bandı üzeri bir kapanış ama bizim için artık önemli olan bin yedi yüz bantları, bin yedi yüz üzerinde bir kapanış görmemiz lazım. E, şimdilik şimdilik bir formasyon var mı? Yok. E, Yani bir aşağı geri gelirse de on beş bin, on beş bin yedi yüz e, civarında bir güçlü bir desteğimiz var. İnşallah oraya doğru gelmez. E, yukarı doğru hareket edeceğiz ama bilirsiniz bütün yılbaşı e, rallisi genellikle yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Aralık'a kadar devam ediyordu. Artık yirmi altı Aralık civarında, yani daha doğrusu on sekiz binlere gelmiştik. Buradan red yiyeceğimizi, güçlü bir range olduğunu söyledim. Kar satışı yapmanızı da e, vurgulamıştık. Neyse. Peki yılbaşı ne olacak? Ee, yani kurumsallar yok. Yani kimlerin elinde kaldık? Piyasa yapıcıların, yani borsaların elindeyiz. Borsalar ne yapacak? üç aşağı beş yukarı, bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı derken yönü ne tarafa doğru belirleyecek onu göreceğiz. Ama ben şöyle söyleyeyim, ocağın ilk haftasından sonra yine alımlarıma devam edeceğim. Yani evet, iki bin yirmi dörtte Bitcoin yarılaması var. E, iki bin yirmi dört çok ucuz de, e, uzak değil. E, Bitcoin yarılaması geldiğinde zaten boğanın ortasında olmuş oluyoruz. E, o zaman aşağı yukarı buralar orta uzun vadede toplama alanı aşağılardan, e, yani daha aşağıları gelir mi? Gelir ama pencereden bakmaya gerek yok. Yeteri kadar baktık. Parça parça, kademe kademe oyuna girme zamanı. Gökkuşağı grafiği. Evet, gökkuşağı grafiğinde durum ne? Yani intikal etti. İlk kez, ilk kez bu gökkuşağı stratejisinin altında uzun bir süre seyrediyoruz. Zaten bizim de yani iki üç ay önce söylediğim gibi on altı bin beklentim vardı ama bu F T X olayıyla beraber biraz şiddetlendi. Yavaş yavaş F T X olayı da soğumaya başladı. Bu da güzel arkadaşlar. Bu da pozitif. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç Bitcoin'in başına gelmeyen kalmadı. Hem iki bin yirmi iki hem iki bin yirmi üç yılı zorlu bir iki yıl geçirdik. İnşallah bu yıllardan sonra iki bin yirmi üç yılı bizlere, sizlere uğurlu gelir diye düşünüyoruz. Neyse, şöyle bir yorumlara geçelim. Yorumlarda neler var? Ee, şöyle yorumlar dedik. Evet. E, mor demiş Rami Bey. Rami Bey'e ben teşekkür edeyim. Şöyle Mehmet Bey, ee, sizin tavsiye ederim ya da bu coin'i aldım çok güzel ucuz dediğiniz bir iki coin tavsiyesi var mı? Yani en son e, yani ben sürekli alım satım yapmıyorum. Yani onu söyleyeyim. Aldıklarımı genellikle belirtiyorum, sattıklarımı, ama geçen hafta belki belirtememiş olabilirim çünkü rahatsızdım. En son e, dediğim gibi ne vardı? E, unuttuk. G T O, ha, G T O'dan bir alım yaptık. E, G T O'da hala güzel bir karımız var. Yani yüzde elli yüzde altmış tepeden sattık. Tekrardan aşağıdan girdik. İlk kez orada vur kaç yaptık. E, G T O'yu tutuyorum. G T O'dan bir hareket gelebilir mi? Gelebilir ama arasında da birazcık fazla bir şişkinlik var. E, Yani şöyle bir yeni yıl bir gelsin, yeni yıla yeni bomba coinlerle yine en aşağı üç dört katlarıyla gireceğiz. Evet, Jasmy, Jasmy'de tersteyim. Yani bütün e, aldığım pozisyonlarda kar ediyoruz, kar ediyoruz değil. Aslında e, onu da belirttiğiniz için teşekkür ederim. Jasmy'den e, tersteyim. E, bekliyorum. Jasmy, yani birçok altcoin hareket ederken Jasmy'den bir hareket görmedim. E, güzel kar ettiğim coinlerden ufak ufak Jasmy ekliyorum arkadaşlar. K M A bakabilir misiniz? Bakalım Şükrü Bey. E, Recep Hocama da ben teşekkür ederim. Evet, şöyle şöyle bir bakalım. Dent ve Hook. Dent, Dent güzel gitti. Barbaros, Barbaros uzun bir aradır yoktu. Ee, İnşallah son e, şeylerini düzeltmiş. Evet, Sedat Hocam dokuz yüz bandına Wabi'yi sattım, beş yüze geri. Evet, Sedat Hoca son iki yıldaki zararını bizim Wabi dememizle, Wabi işaret etmemizle beraber artık çıkarmıştır diye düşünüyoruz. Ee, gelir mi, gelebilir mi bilmiyorum ama tekrardan dokuz yüz bandına gidebilir de. Ee, Aergo Coin'i yorumlar mısınız? Neyse. O zaman şöyle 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 morla bir başlayalım. Morda son durum ne? Evet, morda acaba nereden? Bunu daha önce e, inceledik ama nerede incelediğimizi bir bulabiliriz. Evet, şimdi geldi geldi. Tablomuz geldi. Şimdi aşağı yukarı şurada şöyle bir düşen trendimiz var mı? Net bir düşen bir trend bulmamız lazım. Yani evet, trendimiz bu arkadaşlar. Aşağı yukarı, hatta şuradan ağrı gelen bir trend mi? Evet, aşağı yukarı buradan ağrı gelen bir trend, teyitli bir trend. Ee, yani şuran bir üzerinde kapanış yapsaymış yön yukarı olurmuş. Ee, bize kale olarak gözüken yer neresi? İlk, ilk adım burası. Yani şimdi bir de altımıza destek atalım. Şu trendin kırılımı gerekiyor. Güvenli giriş yerlerden bir tanesi de yedi nokta iki bandı, dokuz bandına da dokuz nokta sekiz bandına da dikkat çekerim. Ee, yani buradan girenler ilk kar kısmı bana göre burada olur ama buranın kırılması durumuna da sert hareket eder. Kaç burası? dokuz nokta sekiz. Başka gördüğüm bir şey var mı? Yok. Arasında büyük uyumsuzluk var. Büyük bir uyumsuzluk var. Ee, bu uyumsuzluğu yükselen dipler, yükselen tepeler yapıyor ama fiyat aslında yatayda. Yani üstte yedi nokta iki, altta altı nokta üç bandında gözüküyor. İkili strateji, ikili strateji al sinyalini yakmış. Bu güzel. Arasında günlükte çok gidecek yolu var ama asıl yükselişler elli iki bandının, arasında elli iki bandının üzerindeki kapanışlarla olur diye düşünüyoruz. Evet, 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 evet. Şöyle, şöyle, şöyle. Jasmy, evet, Jasmy, Jasmy.
En son iki e, token alımı yapmıştık. Jasmy, Jasmy pek fazla hareket etmedi. Jasmy'de çizdiklerimiz duruyor mu? Evet. E, şu düşen trendi de kırmadı. Yani şurada bir şansımı denedim aslında. Destekte denedik. Destekte kıramayınca ne oldu? <laughs> Game over olduk. Game over olduk. Ee, yani tek yönlü düşünmemek lazım arkadaşlar. Her zaman için bunu söylüyorum. Yani sadece kar gözüyle bakanlar oyunda en çok kaybedenlerdir. Ee, stop olunabilir miymiş? Olunabilirdik aslında. Olabilirdik de. Ee, hiç hareket etmeyen coinlerden bir tanesi de Jasmy arkadaşlar. Düşe düşe bir oldu. Ee, ama şu düşen trendi de bir kırarsa sert hareketlenir diye düşünüyorum. Pozisyonlarımı en fazla buraya kadar taşırım. altmış iki bandı. altmış iki bandında kar satışlarımı yaparım yarı yarıya. Yani ana parayı oyundan çıkartır. Kar kısmıyla devam ederim diye düşünüyorum. Jasmy'de diyeceklerimiz bunlar. Üzerimizdeki dirençleri söyleyelim mi? otuz dört. Onun son, ondan sonrası tabii şurada da bir ara range'imiz var arkadaşlar. otuz yedi, kırk iki, kırk üç bandı, kırk sekiz bandı ve altmış bir bantları diyeceklerim bunlar. Ee, arasında bir uyumsuzluk var mı? Aslında şöyle bir baktığımızda var. Hala bir uyumsuzluk var ama bakalım ne zaman bu uyumsuzluğu gidecek. Haftalık tablosuna bir bakalım. Yani günlükte bir sinyal yok. Haftalıkta şu arasayı bir büyütelim de. Haftalıkta ilginç, ilginç bir durum var. Haftalıkta da ufak da olsa bir uyumsuzluk var. Neyse burayı kapattık. Geçtik. Yorumlar, yorumlar gel buraya. K M A, K M A'ya ilk kez bakacağız herhalde. Evet, şimdi bir günlükten bir açalım. K M A'da ilginç. Bakın, evet, fırsat, fırsat coin'i olabilir mi? Haftalıkta büyük bir uyumsuzluk var. Günlükte en sevdiğim pozisyonlardan birisi. Yani bakın, eğer token boşaltma dönemi bitmişse sert yükselecek ya da aşağı doğru <laughs> sert hareket edecek coinlerden bir tanesi K M A. Bunu kim sorduysa teşekkür ederim. Ee, yani en sevdiğim pozisyonlardan birisi. Yani insanları çıldırtan coinleri severiz. Bazıları çıldırıp zararına satış yapıyor ya da farklı çıkan bir coin'e atlıyor. Ee, o sırada da burada, yani daha doğrusu şunu demek istedim. Zigzag, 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 yukarı mı aşağı mı? Asıl önemli olan nokta bu. Her iki yöne de sert hareket eden çek bir coin.
Yani üstünde güçlü bir range e, elli iki, buraya hiç denememiş. Çok ilginç yani. elli iki bandını, elli bir bandını, pardon elli bir bandını elli band demiş ya. Şurada yazıyor elli nokta yetmiş sekiz bandını hiç denememiş. <coughs> Özür diliyorum. Yani bir hareket bekleriz. Şimdi şunun bir coin market cap'inden bir bakalım. Bir anda sert bir şekilde öksürdük. <laughs> Evet, K M A. Doğru mu baktık? Evet. iki sıfır on milyar adedi var. on milyar adedi var. bir milyar adedi olsa burası olur. yüz milyon adedi olsa burası olur. Yani aşağı yukarı bu fiyatlar eder mi? Piyasada yani piyasaya malı boşaltmışlar arkadaşlar. Yani ee, daha fazlası piyasada bana göre. Şimdi şunu tümünden görsek evet, daha nereden düşmüş? Mal, malı boşaltmışlar. Malı çok temiz bir şekilde boşaltmışlar. Artık uzun bir süreden, yani Mayıs'tan beri bir yataylık var. KuCoin, Huobi, Gate. Evet, Binance haberi gelse de sert hareket eder. Yani Binance dışında bütün borsalar var. <laughs> Güzel, güzel yani beğendim. Ee, sert hareket edecek coinlerden bir tanesi olabilir mi? Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Ee, tablosu şu yönden hoşuma gitti. Milleti çıldırtması, yani yataya bağlamış, yataya bağlamış. Ee, kilidin ilk anahtarı burası, ikinci anahtarı burası. Bundan sonra yoluna sert hareket eder diye düşünüyoruz. Zaten buradan oraya kadar bile iki x, iki katını e, getiren bir e, yapı görüyoruz. Bak, al burada sat iki katı. Al burada sat iki katı. Al burada sat iki katı. üç kez Mayıs'tan beri paranızı üç kez, yani altıya katlamış oluyor, pardon üçe katlamış oluyorsunuz. Hatta üçten de fazla. Çünkü buradan yüklü giriyorsunuz tekrardan. Ee, güzel yani. Pusuya yatardım. Pusuya yatardım. Ama kaybetme riskine de e, dikkat çekerim. Diyeceklerim bunlar. Kim sorduymuş, kim sormuştu bunu? Şükrü Bey'e teşekkür ederim. E, Lom'a bir bakar mısınız? Lom'a bir bakalım hadi. Lom, lom, lom. Evet, en son şöyle bir trend, trend kırılımı çıkılması gerekirmiş. Şurayı tekrardan denemiş ama buradan hızlı bir dönüş yapmış. Bu güzel. Ee, bu güzel. Ama ara sayında da hiçbir sinyal yok. Hiçbir sinyal yok.
Ee, başka başka ne diyebiliriz? Başka diyecek bir şeyimiz yok. Ya buradan alacaksın, e, risk alacaksın. otuz yediye emiri dizeceksin. Burada gelmiş. Alıp ya burada ya da şurada satacaksın elli bir bandına. Güzel bir kar oranı verir. Yani şöyle bir bakalım. Evet, yüzde kırk, yüzde kırk oranında güzel bir kar verirmiş ama e, riski de düşünmek lazım. Evet. Lom'da herkes terste mi? Gördüğümüz tablo bu. Ama çok güzel bir iğneleme yap. İğnelemelerde malı okutacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kez iğneleme yapmış. Yani hepsinde de en aşağı bir yüzde on beş, yüzde yirmi bir kar oranı veriyor. Hocam bunlar bizi kesmiyor. Alıştırdığınız üç dört katlara bize bunlarla gelin diyorsunuz. Biz de onları bekliyoruz ama maalesef özellikle Aralık ayı pek fırsat e, vermedi piyasalar. Yani bunun dışında başka diyecek bir şey var mı? Yok. Herhangi bir sinyal görmüyorum. Sat sinyali devam ediyor. Belki şurayı bir tamamlayacak ama buradan e, aşağı doğru kırması da e, yani kırmasına da dikkat edin diyeceklerim bunlar lomda. Şöyle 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 şöyle. Evet, bir iki ha, Dent ve Hook. Şimdi Dent'te durum ne? Dent büyük bir olasılıkla arasayını şişirdi. Oradan satış baskısını yedi. Evet, Dent'e bir bakalım. Evet, ilginç. Yani Dent'in sorunu ne? Dent nereye kadar iğne atmış? Yani bu neyin iğnesi? Hızlı bir şekilde de satışı yemiş. Gördüğümüz tablo bu. Ee, şu an bir üzerinde kalması lazım. Özellikle söyleyeyim. Eğer tekrardan yükselecekse sekiz yüz e, bandı üzeri kapanış yapması lazım. Ama sekiz yüz bandı üzeri kapanış yapamazsa ve şu e, daralan alana tekrardan eğer bugün bu alanın içerisinde tekrardan kalırsa e, yani kötü durum kötü. Şimdilik şuranın üzerine atmaya çalışıyor. Şu ara rencimizi de çizelim. yedi yüz bandı, e, yani yedi yüz bandı alınacak mı? Ama bizim için e, önemli olan şu sekiz yüz sekiz sekiz yüz dokuz bandı. Arasayı, arasayı net bir dönüş sinyali yakmış ama dediğim gibi şu daralan alanın üzerinde kalması lazım. Şu düşen yapıyı, düşen takozu kırması lazım diyeceklerim bunlar. Dent'ten sonra Hook'a bakan şöyle bir düşen trendimiz vardı en son arkadaşlar. Ee, Yani bunun dışında bir şey diyemeyiz. Neresi dip neresi, ama fiyatın daha önceleri de söyledim çok çok yüksek olduğunu. Ee, aynı H F T gibi bu da bir düşüş sürecinde, bu düşüş sürecini ne zaman tamamlar onu e, bilemeyiz. Ee, yani destek direnç nasıl çizeceğiz ki? Günlükte evet e, birkaç nokta yapmış. Onlara bir e, yeni bir proje, yani yeni bir proje. O yüzden e, diyecek bir şey yok. Şöyle güzel bir zikzak çizerek <laughs> aşağı doğru inmiş. Ee, bakalım. Onun dışında başka bir şey diyemeyiz. Yani şuranın bir üzerine atması lazım. Şu yapıyı bir kırması lazım. Ee, R S I'nin bir uyumsuzluk yok. Günlük tabloda bir uyumsuzluk yok. Düşen trend evet teyitli. Geçtik. Başka başka yorumlar yoksa şöyle şöyle Wabi, Wabi'ye baktık. Wabi'den çok güzel. Vit, Vit'e bir bakalım hadi. Vit, Vit'te son durum ne? Evet, şu tablomuzu bir büyütelim. Vit'i dün de inceledik. Ee, ya buradan döndü dönecek. Yani şu range'ini vermemesi lazım yani Vit. Dün inceledik büyük bir olasılıkla. yirmi beş yirmi altı yani yirmi beş bandı aşağısı kapanış yapmaması lazım. Ee, gördüğüm tablo bu. Ya buradan güçlü bir destek bulup sert hareket edecek ya da aşağı doğru yeni dip arayışlarına devam edecek. Gördüğüm tablo bu arkadaşlar. Ee, S N M bugün birazcık hareketlendi. S N M'de son durumda. S N M dün de inceledik. S N M'de tablo tablo anlaşılan şu trendi bir teyit trendi. Yani şu an üzerine atamamış. Nokta atışı elli üç bandından bir red yiyen bir e, S N M görüyoruz. Buranın üzerine bir atması lazım. Eğer yükseliş gelecekse bir şu trendi, iki elli üç bandı üzeri kapanış yapması lazım. R S I'de dönüş sinyali geldi mi? Net bir sinyal e, bana göre aşağı yukarı elli bandı üzeri kapanışlarda gelir. Baktığım bütün e, grafikler genellikle günlük tablodur. E, günlük tabloda inceliyorum arkadaşlar. E, bunun dışında başka hangi coin'e değinelim? Aptos, Aptos da son durumda. Aptos'ta da bir e, bakalım. Dün bir alım yaptım. E, aşağı yukarı evet. Şu anın aşağısında yeni bir dip burası olabilir mi? Yani bilemeyiz ama Aptos tekrardan yükselecekse üç nokta sekiz bandı üzeri kapanış yapmak e, zorunda. Şöyle bunda da bir trend var mı? Yok. Net bir trend yok. Net bir trend yok. M harfi var dedik. M harfi geldi. Aşağı yukarı buranın da bizi iki nokta şöyle söyleyeyim iki nokta altıya kadar götüreceğini düşündüm. Şuradan bir alış yaptım. R S I yavaş yavaş bir dibe doğru geliyor.
M formasyonu bir, yani şuraya doğru gelse bir alım daha yaparım. Yani Aptos'u beklemiştik, alım yapmamıştık. Ee, şurada bir deneme yaptık. Ufak bir yüzde on beş karla sattık ama şurada daha önce de söyledim, şöyle bir M harfi, M harfi formasyonu gelmiş gibi. Ee, yani her ihtimal karşı burada yani iki range'in arasında bir alım yaptım, olası dönme riskine karşı. İkinci alımda iki nokta dört bandında olacağını şimdiden e, söyleyeyim. Onun dışında başka bir şey var mı? Başka bir tablo yok gibi. Yani ya da şu var, e, çizersek. Tutacak mı? Yok. Net bir tut. Yani net bir trend yok arkadaşlar. Net bir trend yok. En fazla şöyle diyebiliriz. Ama o da maalesef net bir trend değil. Diyeceklerim bunlar. Ee, bunun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Matic'e bir bakalım. Evet. MATİC, MATİC, MATİC. MATİC şu bandı yitirmediği sürece, yedi yüz elli sekiz bandını yitirmediği sürece bir sıkıntı yok. Ee, şurada bir arasında şişkinlik vardı zaten. Bunu alacağını söylemiştik. Ee, bunun dışında, bunun dışında herhangi bir formasyon, herhangi bir tablo var mı? Yok, herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey görmüyorum. Ee, yani omuz baş omuz var mı ona da baktık. Yok, herhangi bir şey yok. Şu iki range arasında oyalanmış bayağı. Şurada bir intikal etmiş. Belki bir aşağı yönlü intikal de edebilir. Ee, şu range'i kırdıktan sonra hiç denememiş. Yani altı yüz kırk beş bandı. Ee, yani hatta şurası arkadaşlar. Yani şu range'i kırdıktan sonra bir daha neresi? Aşağı yukarı şurası. Ee, aşağı yukarı kaçmış? altı yüz bandı. Yani altı yüz bandını kırdıktan sonra hiç retest etmemiş. Belki ederse deneyebilirim ama şu anlık e, duruyorum alımlarım için. Şu yılbaşı geçsin. Ocak itibariyle alımlara başlarız. Evet, şöyle bir de yükselenlerden bir bakalım mı? Ee, elimde olan coinleri soranlar varsa S N M duruyor, V I P duruyor. Ee, Bake, Bake yok elimde artık, bunu bir kaldırayım. F X de yok. Bunu niye büyük bir olasılıkla takibe almışımdır. Ee, ondan dolayı bazen böyle U F T var arkadaşlar. Zararda değilim. Güzel bir kar etmiştik. Oradan tepeden sattık. G T O'dan e, Aralık ayı başında e, devemizle beraber yüzde elli bir kar ettik.
O duruyor. X N O topluyorum arkadaşlar. Topladım coinler X N O. Daha önce bundan da yine bir kar satışı yapmıştık. Ee, iki katına yakın güzel bir oran verdi. Herkese söyledik. Telegram grubu da dahil. Kar satışlarınızı yapın. B N B benim için alım noktasına geldi. P P'de yani bunlar biraz banko. <laughs> Banko at mı diyorlar? Evet, banko. Wabi, Wabi'den çok az kaldı artık elimde. Alpine, Alpine'yi de sıfırladık. Ee, geçen yükselişinde. Jasmy, Jasmy'de zarardayım. MATİC e, çok az bir şey var. Ekleme yapmak için fırsat e, bekliyorum. E, Aptos dün itibariyle aldığımı söyledim. E, Vit, Vit ya var ya yok, yani çok az bir şey var. Kadene, Kadene'yi de orta ve uzun vadede e, tutuyorduk ama bir nokta üç bandında ya, ya da bir nokta iki bandında da kar satışı yaptığımı Telegram hem de videodan belirttim. E, aşağı yukarı oralarda sattıklarımı şimdi alabilir miyim? Alabiliriz. E, Hok yok, ada yok, elimde kalmadı, stop olduk. B S W hiç yok. Bu takibe aldığım coinlerden bir tanesiydi ama. Neyse şöyle söyleyeyim. Hok'ta fırsat bekliyorum. Daha girmedim. Ray var elimde. Argo var. Ee, bunun dışında, bunun dışında başka söylemediğimiz bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Bunun dışında zaten yani ben alırken de satış emirlerimi girerim hemen aşağıda satış emirlerim var. Ee, bir coin yani uzaya çıkacak, aya çıkacak diye beklemiyorum. Bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.